Arkadaşlar devamı geldi direkt. Hiç zaman kaybetmeden devamı hemencecik geldi. Lan! Oradan kaçamayacaksın. Peki. Hepsini yakalamam lazım. Arkadaşlar şanssız olanlar bu oyunu oynamasın. Niye çünkü? Aha. Artık kişi bulan. Hayır kuruyorum. Kapanlarımın hepsini alt etmişler. Şunlara bak. <laughs> Yakalanıyor. Yakalanıyor.
Abi kaçıyor. <laughs> Onu da yakaladım. Her yerde kapan var. Yakınları siliyorum abi. Uzaklara koyuyorum. Niye? Çünkü adamlar en fazla uzakları sever. Ne oldu? Lan! Oradan git. Bak. Ağzımdan nefes çıkarttım. Nefesimi kokladım. İğrenç kokuyor. Ne yapıyorsun? Lan! Yerinde dur. Ya kardeşim dur artık. Oha! Vurayım dedim. Uyudum. Daha yeni uyanmış gibi oldum. Suyunu çıkartalım. Bu iğrenç şeyin ne suyusu varmış arkadaşlar. Ah, suyu çıktı. Elim ıslandı. Hemen bezle kurulayalım. İnşallah kaybetmem. 2 dakika saniye mi? Kaç?
Koş dakika. 2 dakika. Yukarılarda. Lan birisi yakalanmış. Lan bir kapanlarımın birisi gitmiş. Buraya kim girdi? Buraya kim girdi aslında satıyor. Buraya kim girdi Allah aşkına? Tekrar kapını dizeyim. Ha, koyduk. Tamam. En küçüğün suyu yokmuş. Kaybedersem yiyeceğim. Arkadaşlar diğer oyunlarda yapacağım bunları da. Arkadaşlar. Kaldır. Bunu şuraya koyalım. Bak şöyle kuruyor. Wilson gibi değil. Wilson ondan daha hızlı kuruyor. Bu biraz yavaş kuruyor. Aldım. <laughs> Abi bittik ya. Bir saniye bittik. Yürüyorum arkadaşlar. Hazır mısınız? Kamerayı açtım. Aldım. Birini yiyenler kadar bu geçer lan. Şunu yiyeyim.
Ay, iğrenç tadı var ya. Kapağını da yiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar merak etmeyin. Yere düşmedi. Bakın şuna düştü. Şuna düştü. <laughs> Ay yanıyorum, yanıyorum. Ay yanıyorum. Tamam. Arkadaşlar artık alıştım ya bak. Alıştım artık. Daha fazla yemeyeceğim, alıştım artık. Alıştım artık ya, yemek istemiyorum. Bakın hepsini sokum. Suyunu alıyorum, yutuyorum. Hala bir şey olmuyor. Artık bana challenge vermeyin arkadaşlar. Ben challenge yapasım geldi, o yüzden yaptım.
Kaybettim mi ya da kaybettim mi ya da hapishaneye girdim mi ya da yarı olarak kaybettim mi, tam olarak kaybettim mi? İğrenç tadı olanı yedim. Arkadaşlar, bu videoda bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz. Dur.